Arkadaşlar bugün slime videosu çekeceğiz. Ama birazcık sihirbazlı olacak. Olabilecek kadar. Şimdi oynayacağız. Şöyle başlayalım. Şöyle. Şimdi şapkanın içine slime'ımı koyacağım. Ve kaybolacak sakın şapkamın içinde. Hokus pokus. Gelsin. Şapkanın içindeki slime. Ve şapkanın şapkada slime falan yok arkadaşlar. Şimdi nereye gö- geleceğini göstereceğim. Ve buradaydı arkadaşlar. Ee, biliyor biliyorsanız yorumlara yazın. Şimdi bir daha sihirbazlık videosu çekeceğiz. Ama ilk önce çekmeden video kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi birazcık oynayacağız. Şimdi bu Şimdi bu ka- slime kabıyla çekeceğiz. Çukur gelsin. Slime kaybolsun. Pokus pokus. Ay kaybolmadı. Şimdi başka sihirbazlık videosu çeke çekelim diyorum. Şey yapalım. Yapalım. Arkadaşlar. Şuradan şapkamı koyalım. Şimdi sihirbazlık şapkamı çekiyorum. Şimdi şapkayı taktım. Şimdi çıkardım. Ve nerede bakalım görün. Arkamda da yok. Ve buradaydı arkadaşlar. Biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Biraz daha video çekmeden önce birazcık oynayalım arkadaşlar. Şöyle uzatalım bu slime'ı.
Berat ben çektim videomu.
Şimdi şıplattık. Şimdi eve konuşuyor arkadaşlar. Özür dilerim. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Akıyor slime. Hopta arkadaşlar. Şimdi geri yapmaya çalışacağız. İşte birazcık şey yapalım.
Umarım kopmaz. Koptu arkadaşlar. Ben koptu diyorum. Koptu arkadaşlar. Şimdi sihirbazlık videosu çek. Videosu diyorum. Sihirbazlık şeyi yapacağız yine. Bu sefer slime kabıyla olsun. Koyalım. Fokus pokus. İyice bastıralım. Bastıralım. Bakın çıkmıyor arkadaşlar. Bakın çıkmıyor. Çıktı. Şöyle daha da bastıralım. Hı, bu sefer çıkmıyor. Hiç. Şimdi kaybolduracağım. Bakın şöyle de çıkmıyor. Kaybolacağım. Pokus pokus. Ay, görünmez olsun. Pokus. Ay, görünmez olmadı. Buraya girdi. Arkadaşlar bu başarısız oldu. Şimdi başka e, çekebilirsek yapacağız. Şimdi buraya koyacağım slime'ı. Şimdi bakalım kaybolacak mı? Şey yapacağım. Götürecek mi? Arkadaşlar kayboldu slime'ım. Bakın yerinde yok. Kaybolmamış şurada. Bir daha başarısız olduk. Aynısını bir, bir daha yapalım. Slime'ım işte şöyle göstereyim. Bir göstereyim. Nasıl göstereceğim? İşte göstereyim şöyle. İşte şey yapmaya başlıyoruz yine. Şöyle yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar siz görmediniz ama slime'ımız kayboldu. Şimdi şuradaydı slime'ımız. Siz görmediniz ama. Şuradan slime kabını şey yapalım. Şimdi bunu buraya, şu şuraya koyuyoruz. Şuraya. Şimdi kaybolacak. Böyle yaptık. Şimdi böyle yaptık. Sonra geri içine attık. Ve şöyle ve arkadaşlar kaybol kaybolmadı daha doğrusu elimdeydi. Şimdi nasıl çekebilirim? Hmm. Hmm. Şapkayla yine bir yol bulalım.
Şimdi düşmeyecek arkadaşlar. Şöyle geri düşmeyebilir. Bu normal bir şey. Zor düşüyor bu şey. Dur, durun. Deneyelim. Şu kapak var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sokuyoruz. Şöyle elimizle sokalım. Arkadaşlar şimdi bakın çıkmıyor. Bakın çıkmıyor. İçinde ama görünmüyor. Şimdi içine geri alalım. Şimdi bunu kayboltacağım. Şuraya koyuyorum. Fokus, fokus. Gitsin çok. Yok olmadı ya. Nasıl yapsam acaba? Şimdi fokus pokus kaybolsun. Yok, bu da olmaz. Ne yapsak acaba? Şimdi şöyle yapalım. Şöyle kapağı yapabiliyor muyuz? Şöyle bastıralım. Şöyle. Şimdi bunun içini dolduracağız arkadaşlar. Bakın doldurduk şöyle. Göstereyim. Şimdi böyle çıkartacağız ve akacak. Akıyor böyle. Çok hızlı bir şekilde aktı. Ben bıraktım. Ve yine birazcık patladı arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.